Gemiye sattım, gemi patladı.
Size yatırım yaptım. Neredeyse konkordato ilan edeceğim.
Yatırımından bahsediyorum. Zaten bizi küspeyle, davar yengesiyle besliyor.
Aslında davar eski Anadolu inançlarında bilgelik sembolüdür. Küspenin içinde
Gemiyi ben patlattım. Çünkü yüzme bilmiyorum ben. Denizden korkarım.
Çok acele ediksin birader. Belki güzel bir yere götüreceklerdi bizi.
Yeter lan, satıyorum sizi.
Arifius, bunları al, başıma kaldılar. Yediklerine içtiklerine yetişemiyorum ben. Şurada Altın Başak Hanı var. Onun sahibi bu. Parasını istediğin zaman ver.
Abi vallahi sağ ol. Tam eleman arıyordum. Sezon başladı, garsonlar kaçtı. Yürüyün lan. Hadi bakalım. Deneme süreniz başladı.
Ya tamam da arkadaş, bizim maaşımız ne olacak? Sigorta falan var mı?
Ne maaşı lan? Yemek bile yok. Sadece şalgam.
Şalgam Mezopotamya'da sirke yerine kullanılırdı.
Oğlum bak senin kafanı künefeye bandırayım bak.
Bu ne lan? İnsan yiyecek bunu insan.
Çay var mı be birader? Soğukluk bir şeyler.
Sus lan. Daha ne iş yaptın da çay istiyorsun?
Askerdim lan ben. Roma lejyonunda savaştım lan. Şimdi geldim kılıcıla patlıcan soyuyorum. Kader mi lan bu?
Kader Antik Yunan'da Moira diye üç bacıdır.
Gemiye sattım, gemi patladı.
Size yatırım yaptım. Neredeyse konkordato ilan edeceğim.
Yatırımından bahsediyorum. Zaten bizi küspeyle, davar yengesiyle besliyor.
Aslında davar eski Anadolu inançlarında bilgelik sembolüdür. Küspenin içinde
Gemiyi ben patlattım. Çünkü yüzme bilmiyorum ben. Denizden korkarım.
Çok acele ediksin birader. Belki güzel bir yere götüreceklerdi bizi.
Yeter lan, satıyorum sizi.
Arifius, bunları al, başıma kaldılar. Yediklerine içtiklerine yetişemiyorum ben. Şurada Altın Başak Hanı var. Onun sahibi bu. Parasını istediğin zaman ver.
Abi vallahi sağ ol. Tam eleman arıyordum. Sezon başladı, garsonlar kaçtı. Yürüyün lan. Hadi bakalım. Deneme süreniz başladı.
Ya tamam da arkadaş, bizim maaşımız ne olacak? Sigorta falan var mı?
Ne maaşı lan? Yemek bile yok. Sadece şalgam.
Şalgam Mezopotamya'da sirke yerine kullanılırdı.
Oğlum bak senin kafanı künefeye bandırayım bak.
Bu ne lan? İnsan yiyecek bunu insan.
Çay var mı be birader? Soğukluk bir şeyler.
Sus lan. Daha ne iş yaptın da çay istiyorsun?
Askerdim lan ben. Roma lejyonunda savaştım lan. Şimdi geldim kılıcıla patlıcan soyuyorum. Kader mi lan bu?
Kader Antik Yunan'da Moira diye üç bacıdır.